Herkese selamlar beyler. Bugün yanımda Barış var. F H altı yedi yüz seksen Areo değil, bu normal paketiyle. Ben de arkadaşlar Scania yedi yüz yetmiş Süper var. yedi yüz seksen mi yoksa yedi yüz yetmiş B yirmi diye bir denemek istedik. Arkadaşlar ikimiz de hazır mıyız Barış'ım?
Hazırız kral.
O zaman üç deyince kalkıyoruz bebeğim. Ben üç dedikten birazcık sonra gaza osuracağım. Çünkü delay vardır, seste bir şey vardır diye. Ona rağmen bakalım performans zaten aşağı yukarı anlarsınız. üç, iki, bir, başla. Aynı anda kalktık. Aynı anda kalktık bu arada.
Ya.
Oy baba. Oha, oha. Baba benimki at gibi gidiyor şu anda.
Harbi.
Bir fark kapatma muhabbeti var mı yoksa fark açılıyor mu hala? Açılıyor herhalde.
Yani.
Baba.
Bayağı açılıyor biliyor musun?
Hızlandıkça daha çok açılıyor fark.
Evet.
Beyler fark acayip açılıyor.
Kaç zor ya.
Şimdi, şimdi şöyle bir muhabbet var. Ee, ikimizde de şirket dorsesi var bu arada. İş aldık direktmen. İş olarak test ediyoruz. Şimdi şey yapacağız. Ee, bu rampalara varacağız birazdan. Rampalara vardığımızda bir de dik rampalarda test etmek istiyorum. Şimdi sonuç olarak da F H'ın, e, do-, arkadaşlar F H'ın motoru arkadaşlar şöyle bir durum var F H'ta. Aşırı torklu. Yani düşük viteslerde ciddi anlamda büyük bir tork veriyor. Şimdi düzlükte belki avantajlı olan Scania olabilir ama rampalarda neler alacağını bilmiyoruz. Rampalar birazcık daha farklı mevzular sonuçta. Bir de rampalara doğru ufak ufak geçiyoruz şu anda. Geçerken de yolda yaşadığımız deneyimleri ufak ufak kesik kesik size anlatmaya çalışacağım. Kral şimdi sen ne hissettin peki kalkarken, nasıl bir hissiyat verdi? Scania'dan buna geçti mesela şu anda.
Daha yatıyordum biliyor musun? Ya şöyle düşün kral, Lamborghini'den inip Tofaş'a bindim.
Aman dikkat. <laughs> O kadar bir fark diyorsun. <laughs>
<laughs> Vallahi bak çok ciddi.
Vallahi ne bileyim. Hani bana şu an şey gibi geliyor. Çok böyle yedi yüz yetmiş tonluk videodan sonra arkadaşlar tüy gibi geliyor. Baksana şuna, altmış bir ton var arkamda. doksan falan böyle kafam rahat gidiyorum yani, hiç zorlama yok arabada, bir şey yok. Zaten frenler de inanılmaz bir fren sistemi koymuş adamlar. Taksi gibi gidiyorum, baksana adam arkamdan yetişme şansı bile kalmıyor. Ben
Yetişemiyorum ki. Gel çıkmıyor bak. Daha şimdi doksana geldi.
şimdi ileride arkadaşlar bak şu kavisli virajlı yolu gördünüz mü? Orada güzel bir viraj var ve rampa da var. Bu şey gibi oldu. Ve senin gücün de var falan var ya, o video gibi oldu.
Değil mi?
Aynen, viraj var ve rampa da var. Ee, orayı bir test edeceğiz. Şimdi ufaktan oraya geçelim arkadaşlar. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi şu anda e, biraz rampanın olduğu güzel bir yerdeyiz. Tam virajlı bir nokta. Hatta şuradan da haritadan da göstereyim. Şöyle bir noktadayız. E, bir test edeceğiz bakalım bize ne yaşatacak bu araç. Bir göreceğiz. E, Barış yine aynı şekilde yapacağım. üç iki bir yapacağım. Biraz geç kalkacağım ki seninle aynı delay'e yakalanmayalım diye. Yapıyorum. üç, iki, bir, başla kral. Hatta senden biraz daha geç oturdum. Oha! Oha! Barış sen vites mi atamadın? Ne oldu?
Yo, şu an takıldı. dördü geçmiyor ki tır.
Ciddi misin sen?
Ciddi.
Oha! Ulan bu ne?
dördü geçmiyor.
Oğlum benimki kaptırdı gitti, bir hata vardır onunla ya.
Bir şey diyeceğim, bunda bir sıkıntı var bu arada.
Nasıl bir kanka? Nasıl bir sıkıntı yaşıyorsun şu an?
Ben normal gaza basıyorum, C, C dörde atıyor.
C iki.
Pardon, C birde kalıyor, dördü geçmiyor.
Allah Allah. Şeyde kullanıyor olabilir misin? Ee, ne diyorlar ona? Sıralı da kullanıyor olabilir misin?
Yok.
Otomatik mi şu anda?
Evet.
Allah Allah.
Otomatik.
Basit otomatiğe bir alsana ya.
Ha?
Bir basit otomatiğe alsana.
Tamam alayım.
Bir al da tekrar gel bakayım yanıma. Bir daha bir deneyelim. Arkadaşlar bunda bir sıkıntı var. Böyle olmaz yani. Bu imkansız. Bir tekrar test edeceğiz. Beyler deneme üç diyoruz. Sıralı şanzımana geçti. Vitesi kendisi atacak şu anda Barış. Ben otomatik de kullanıyorum. Hiçbir şekilde vitese müdahale etmiyorum. Araç kendisi yapacak. Hazır mısın Barış?
Hazırım reis.
üç, iki, bir, başla. Aynı anda oturduk arkadaşlar.
Tır gitmiyor şu an.
Ne oldu? Bir dakika.
Ha, çıktı çıktı çıktı.
Bir dakika bekle bekle. Bir daha bir daha bir daha bir daha baştan. Bir daha gel.
Tamam.
Az daha ileri. Tekrar tekrardan arkadaşlar yapıyoruz. Deneme üç olacak bu. Araçsal bir sıkıntı var.
Bir şey diyeyim mi? Bu kalkmıyor ki.
Bir bas bakayım gaza. Kalkıyor işte oğlum.
Ha tamam tamam tamam.
Tamam. O zaman üç, iki, bir, başla. Hatta bir tık böyle birkaç milisaniye erken oturmasına rağmen bakın. Abi bu araç şöyle diyeyim arkadaşlar. Volvo'yu ikiye katlar.
Ben yandım ha.
Volvo'yu ikiye katlar. Vallahi Volvo'yu ikiye katlar.
Bir şey mi? Sana manyak gibi gidiyor. O çıkmıyor bu araba.
Vallahi bir şey diyeyim mi sana kral? Acayip rahat çekiyorum ben. Ki hatta vitesi de yükseltebilirim yani. Araç hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan çekiyor yani. Benim merak ettiğim bu şeyde biliyorsun kanka, e, bir tane rampa var. Aşırı dik böyle. Tam dağa çıkarken.
Orayı.
Oradaki rampada acaba aynı tepkiyi verecek mi seninki?
Bilmiyorum, bakacağız. Şu an kırkı zor gördüm. yedinci vites kırk.
Ben de kırk üçte gidiyorum da.
Ama bak benimki hızlı gidiyor.
Hani uzun da acaba.
Bak mesela benimkinin torku ve bununkinden daha yüksek.
Heh. Baba ben anlamadım yani, çok aşırı rahat geçiyorum şu an seni. Rahatlıkla bastım mı gidiyorum yani.
Ve fark açıyorsun hızlandıkça he.
Şu an elli beş kilometre hızla gidiyorum. Sen kaçta gidiyorsun mesela?
Şu an elli.
elli.
Bak kral bugün
Heh.
sekiz Kasım iki bin yirmi beş saat beşi iki geçiyor.
Aynen. Gece saat beş iki geçiyor.
Ee, şey diyeceğim.
Evet.
E T S devrinde, TruckersMP devrinde Volvo F H devri bitmiştir.
Volvo'nun defterini kapattı bu araba. Gerçekten doğru söylüyorsun Barış. Hani Volvo'nun arkadaşlar devri öyle bir kapandı ki, öyle bir kapandı ki şu an. Volvo şu an bildiğiniz çöp. Elektrikli arabasının gelmesi lazım ki o çok güçlü olmasına rağmen yine de bunun kadar güçlü olacağını hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum hem de. I-Shifter şanzıman falan var çünkü onlarda. Cacık abi cacık. Bu, bu şanzımanı hiçbir şekilde bu şanzımanın gücüne ulaşacağını sanmıyorum. Ki kodlamayla bu şanzıman aracı taksam bile ben elektrikli araçların hiçbirinin bu yedi yüz yetmiş beygirlik araç kadar güzel çalışacağını hiç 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 sanmıyorum. Şimdi bir de Barış rampa aşağı denemek istiyorum. Burası hafiften eğimli, rampa aşağı bir yol. Tamam mı? Virajlı ama e, denemek istiyorum ya.
Frenleri kötü ama.
Bir de rampa aşağı deneyelim arkadaşlar. İçimizde kalmasın. Rampa aşağı salalım gitsin bakalım. Ne olacak? Son test. Belli zaten Scania'nın alacağı ama yine de belki mu- mucize olur yani, değil mi? Hiçbir şeyden.
Sanmıyorum ama hadi bakalım.
Vallahi ben de sanmıyorum ama bakalım, hani ummadık baş taş yarar derler ya.
<laughs>
Hadi bakalım. Barış üç, iki, bir, başla kral. Bilerek geç kalktım ben. Tamam mı? Bilerek geç kalktım, ne tepki alacak diye. Oha. Abi bak, bilerek geç kalktığım halde kanka o kadar rahat alıyor ki araba.
Evet,
O kadar rahat alıyor ki. Ya şöyle diyeyim sana, ben seni aynamda bile siler atarım şu anda. Baksana şuna, ben taksi gibiyim.
bu arada. Gitmiyor, gitmiyor.
Bak bak nasıl fark atıyor abi, imansız nasıl fark atıyor, şuna bak. Gerçekten inanılmaz rahat fark atıyorum. Ve hiç de zorlanmıyorum bu fark atarken. Hani minim minimlik bir olay değil yani arkadaşlar. Bayağı bildiğim bariz fark atıp geçiyor araba. Evet arkadaşlar, buranın en dik bölgesi olan zirvenin tam son üçlü virajı var ya S olaraktan. Tam o noktaya geldim arkadaşlar. Şimdi Barış da sıfır kamerasıyla yanıma geliyor. Burada inanılmaz dik rampalar var. Toplam üç tane ve kavisli olduğu için de sıkıntı. Oy Barış'ım dikkat. Amanın amanın amanın. Irmacı değilsin. Irmacı değilsin. Evet, Barış ırmacı diyor arkadaşlar. Barış nereye gidiyorsun? Barış, Barış canım benim.
Devri Irmağa gidiyorum.
Vallahi ırmacı değilsin ha. Vallahi ırmacı değilsin. Aha durdu, iyi var iyi var. Yanıma gel tekrardan. üç, iki, bir. Otur kanka. Aynı anda gaza verdik arkadaşlar bak. Hiçbir fark yok. Milisaniyelik gecikme bile yoktur. Şu an o bak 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 Volvo bir erkeklik yapıyor şu an. Volvo bir erkek bak şu an arkadaşlar işte bu sefer oturdu. Bak işte bu sefer oldu beyler bak bu sefer oldu. Demek ki çok dik rampalarda arkadaşlar Volvo bir tık böyle erkekliğini gösterebilecek hareketler en azından kalkışta en azından kalkışta sergileyebiliyor. Fakat kalkıştan sonra arkadaşlar tekrardan maalesef ki maalesef ki arkamızda kaldı. Yine arkamızda kaldı. Aynadan görüyorsunuz arkadaşlar. Viraj olduğu için dışarıdan sürmek daha kolay. Ay daha zor. O yüzden içeri alıyorum. Ama şu an aşırı rahat bir şekilde
Onun devre kitabı kapandı ya. Kitap kitap kalmadı.
Vo- Volvo Volvo'yu arkadaşlar fırlatın atın.
Alırsın.
Bu saatten sonra da Volvo kullanmayın. Kullanan adam cahil cüveladır yani ne diyeyim. Volvo kullanılır mı abi? Kocaman tablet gibi ekranı var şurada baksana. Arabanın her şeyi var. Dijital ekran istiyorsun var. Ne istiyorsan arabada var. Güçse güç. Torksa tork. Hızsa hız. Ağır yükse ağır yük. Şanzımana zaten yani. Arkadaşlar bakın biz Avrupa'daki bayrakların olduğu noktaya geldik şu an dinlenme noktasına. Ve hiç de zerre kadar zerre kadar da zorlanmadık.
Var ya böyle.
Zerre kadar da canımız yanmadı. Şu an anında buradayız. Hala Barış tırmanmaya çalışıyor. Baksanıza ben buraya geldim. Ben parkımı yapacağım. Barış hala orada uğraşıyor. Arkadaşlar Volvo almayın aldırmayın diyelim. Barış sen ne düşünüyorsun? Senin de fikirlerini merak ediyorum o aracı kullanırken. Neler yaşadın şu an?
Kral. Yani son binişim öyle söyleyeyim sana ben. Yani yedi yüz yetmişten sonra son binişim.
Bir daha da ya daha da arkadaşlar Volvo herhalde kullanmayız, kullandırmayız diyelim. Bu videoluk arkadaşlar bu kadar da Volvo versus Scania dersek V S bile attırmaya gerek.
Ben
Çok farklı kulvarlar arkadaşlar. Yani bu, bu ne bu, bu ne bu ne? Biçimsiz, şekilsiz. Lan basma kornaya basma. Abo. Bu biçimsiz arkadaş sadece kornaya basabiliyor arkadaşlar. Bu arada lafım Barış sana değil. Lafım araca tamamen.
anlıyorum.
Hani bu çapsız, bu karaktersiz pezevenk arkadaşlar.
Anladım anladım.
<laughs> Böyle sayıyormuşum ben arabaya sayıyorum ya falan diyormuşum. <laughs> Neyse arkadaşlar tabi şakanın da tadını kaçırmamak lazım. Kalp var işin ucunda.
Abi bu arabanın yaptığı tek şey selektör atmak.
Heh. <laughs> Bir tek selektörü güzel atıyor bak tık tık.
Aynen.
Arkadaşlar bay bay. Bay bay. Abone olun. Beğenin, hatta katıla destek olursanız da on numara beş yıldız olur diyelim. Bu videoları her zaman bir gün önce görebilmek istiyorsanız katıla destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sürpriz videolar gelecek.
Abone olun. Aynen öyle. Barış'la daha çok planlarımız var arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Kanka bir şey diyeyim mi? Harbi çok güzel video ol- oldu bence.
Abi güzel oldu da ben bu var ya Volvo'nun ta anasını sikeyim. Bu arada video bitti değil mi?
Bitti bitti kanka bitti.
Ya amına kodumun arabası ne düzlükte gider ne yokuşta çeker.
Oğlum videoda niye anlatmıyorsun bunları?
Ya bak sana ya ne bileyim ya. E, fark attım ya, hızlı geçtim ya orada.
Evet evet.
Lan dedim yavaşım yetişsin. Lan zaten gitmiyor amına kodum lan.
<laughs> Oğlum zaten gazı bırakmayacaksın. Full aban amacımız amacımız test etmek zaten.
Hiçbir şekilde gitmiyor amına koyayım.
Gazdan ayağını çekmeyeceksin abi.
Ya Allah belasını versin ya. Şimdi satacağım bunu, bir galerimde bile durmasın ya. Bu ne bir şey ya.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Allah aşkına bir de şey hani bir- geri geri gidelim mi? Geri geri bu arabanın şanzımanı çok manyak ya. Bir geri geri şurada gelsene. Ne, ne yapacak araba?
Hadi.
üç, iki, bir diyelim.
Bir dakika dur dur dur. Evet başla.
üç, iki, bir başla kanka. Allah el freni çekilmiş. Başla siktir. Oha. Geri geri bile.
Geri geri de saplıyor.
Şş, geri geri de fark atıyor kanka.
<laughs> Ya bir dakika ben bunu satacağım amına koyayım. Sikerim ben böyle araba mı olur? Böyle tır mı olur amına koyayım?
Kanka sünepe sünepe tam bir sünepe yani. Hele bir, ya ama bir dediğim şekil olarak da çok başka abi. Scania'nın bu tipi harbiden çok hoşuma gidiyor benim.
Yakışıklı duruyor ya.
Yakışıklı abi. Scania çok yakışıklı araba. Ama
Ya bu Volvo'da benim en sevdiğim şey sadece far detayı. Farı çok güzel duruyor. Onun dışında
ya işte yok çöp çöp o çöp harbiden çöp yani.
hiç beğenmedim ya.
Bu Barış bir şey itiraf edeyim mi?
Heh.
Videoyu kapatmamıştım. Buraları da ekleyeceğim videoya.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi ekleyeceğim.
Ekleme abi. <laughs> Ekleme burayı ya, boş ver.
<laughs> Ekleyeyim mi? Ekleyeyim la. İzin veriyorsan ekleyeceğim bak.
Ya da ekle bakalım ne olacak.
İyi hadi. Ay beyler o zaman o zaman şimdi görüşürüz. Bay bay. Bu da bonus olsun.